Selam merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün güzel bir kutu açılımıyla tekrar sizlerleyim. Ne aldım hemen söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bir kedim var. İsmi Türkina. Türkina daha önce burada ya da burada bir yerde çıkacaktır. Otomatik yemek kabı almıştım. Sadece bir eksiği kalmıştı. O da arkadaşlar su pınarı ya da su çeşmesi ya da otomatik su kabı. Arkadaşlar Türkiye'de baktım, şurada ya da burada bir yerde çıkacaktır. Yaklaşık bin dört yüz elli T L gibi bir civarı vardı. Aslında Türkiye'den almayı planlıyordum. Sonra buraya gelince internete baktım ve sekiz euroya bir su pınarı buldum. Onun içinde bir de otomatik sensör aldım. Bunu da beş euroya aldım. Yani yaklaşık on üç euro gibi bir rakam vermiş oldum. İşte hesaplayın. Burada ya da burada çıkacaktır karşılaştırması. Kaç paraya denk geldiğini, T L'ye denk geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar ürün çok güzel. bir buçuk litre su haznesi var. Otomatik suyu temizliyor kendi içerisinde. Bir de bir sensör aldım ki hani Türkina suya yaklaştığı zaman sensör açılsın, su akmaya başlasın. Yani sürekli su akmasın. Hem enerjiden tasarruf edelim hem de boş boşuna çalışmasın istiyorum. O yüzden bir de sensör aldım. Normalde Türkiye'de ya da başka bir yerlerde sensörlü olanlar var ama onlar da aynı bunlar gibi sonradan ekleme arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu parçayı sonradan alabilirsiniz. Ya da arzu etmezseniz, benim böyle bir şeye ihtiyacım yok derseniz sadece su pınarını alabilirsiniz. Su pınarını dediğim gibi sekiz euroya aldım arkadaşlar. Çok uyguna geldi. Kampanyası vardı. Nereden aldığımı açıklama kısmına yazacağım size mutlaka. Bu da arkadaşlar su pınarı için ya da kedi maması ya da herhangi bir şey için sensör arkadaşlar, bilginiz olsun. Bununla birlikte bir açışını yapalım. Bakalım Türkina beğenecek mi suyundan, yani bu su pınarından suyunu içecek mi içmeyecek mi? Hep birlikte görelim. Türkina da geldi burada yanımda. Bakalım beğenecek mi? Beğenmeyecek mi göreceğiz. Tabii biliyorsunuz Türkina'nın normal tüyleri uzundu. Ben bunu kestim biraz. Çok sıcak diye. O yüzden biraz da bana kızgın tüylerini kestim diye. Hadi bakalım kutu açılımına geçelim. Bakalım neler çıkacak. Şimdi ilk başta buradan açmaya başlıyorum. Şöyle. Çok büyük değil aslında. Ben daha büyük bir şey bekliyordum ama bu kadar küçücük bir kutu. Bunu bir internet sitesinden arkadaşlar satın aldım. Rengi de hoşuma gitti açıkçası. Ve burada bunu böyle atalım. Şeffaf da ve suyu görebiliyorsunuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da atalım gitsin. Bir tane kitapçığı çıkıyor. İtalyanca ve birkaç tane, çok fazla bir şey yok açıkçası. Bunu da hemen bir kenara atalım şöyle.
Şöyle gördüğünüz gibi su haznesi var arkadaşlar. Zaten takılı gelmiş kendisi. Ne çıkıyor? İçinden kaç parça çıkıyor? Bir pompası çıkıyor, su pompası. Şurada su filtresi var arkadaşlar. Suyu filtrelemek için burada filtresi var. Bunu da açmak için de izlediğim kadarıyla bu şekilde açıyorsunuz. İçinde filtre var. Bu filtrenin en güzel tarafı değiştirmenize gerek kalmadan yıkayabiliyorsunuz ya da bunu dışarıdan çok rahat satın alabiliyorsunuz sünger gibi. Hani ne kadar işlevsel ona tam bir şey diyemeyeceğim ama en azından bir filtresi var. Bu su pompasını bu şekilde takıyorsunuz. Zaten burada kendileri otomatik takmışlar. Arkadaşlar bunun en güzel tarafı U S B çıkışlı. Yani normal eskiden biliyorsunuz elektrikti, yani iki yüz yirmi volttu. O yüzden burada enerjiden de tasarruf ediyorsunuz. U S B çıkışlı oluyor. Burada bir pınar çeşmesi var arkadaşlar. Su buradan geliyor ve buradan akıyor. Yapmanız gereken arkadaşlar zaten otomatik çıktı. Bunu buraya takıyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir artı eksi düğmesi var. Artı yapınca daha hızlı akıyor. Eksi yapınca daha yavaş akıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz bilmiyorum ama U S B çıkışlı olduğu için de dediğim gibi enerjiden de tasarruf edeceğiz. Şöyle yapalım, hemen açalım ve denemeye başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu deneyeceğiz. Şimdi şunu şöyle bir takalım ilk başta. Şöyle bir çevirelim iyicene şunu. Filtresi var suyu arındırması için. Filtreyi de böyle takıyoruz ve bunu yerine koyuyoruz. Bu şekilde. Bunu da arkadaşlar buraya takıyorsunuz. Şöyle. Buradan su buraya geliyor ve buraya kadar doluyor. Yukarı kadar doluyor. Su aşağı iniyor iki taraftan ve filtreliyor. Tekrar buradan motordan çekiyorsunuz. Şimdi bunu böyle bir kenara koyalım. Şunu anladık. Bu da arkadaşlar sensörü. Bunu da bir açalım hep birlikte. Şöyle açalım hızlıca. Kutu bu şekilde çıkıyor. Bu da dediğim gibi beş euroya geldi bana. Toplam on üç euro verdim. Sağda solda çıkacak, bilginiz olsun. Sensör de bu şekilde arkadaşlar. Hareket sensörü. Yani evcil hayvanınız bu kedi de olabilir, köpek de olabilir. Artık hangi evcil hayvanınız varsa. Bu da U S B'ye takıyorsunuz. Bilginiz olsun. U S B ile çalışıyor. Yapmanız gereken sadece şu. Bunu bir yere sabitliyorsunuz. Arzu ederseniz su çeşmesinin önüne böyle sabitlersiniz. Kediniz gelince kediyi görür. Burada şöyle gördüğünüz gibi buraya takıyorsunuz. Şöyle. Bunu da U S B'ye takıyorsunuz. Hemen bir deneyelim. Bir de içine bir su koyalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu da bir atmış olayım en azından. Suyumuzu alalım ve içine boşaltalım ilk başta. Şöyle bir suyumuzu alalım, boşaltalım. Tabi flash bellek görürse tabi bunu. Bakalım Türkina da sevecek moda var. Şöyle. Evet, bu bir buçuk litreydi. Bir buçuk litre alıyor zaten ama ben tam doldurmayacağım. Şöyle yapacağım bir.
Bunu arkadaşlar denemek amaçlı yapıyorum, bilginiz olsun. Sonradan bu kabı yıkayacağım. Yani daha temiz olsun diye şöyle koyduk. Şimdi bunu böyle bir takalım U S B'ye. Bakalım çalışacak mı? Evet. Şöyle göstereyim. Su akmaya başladı arkadaşlar. Bence çok güzel. Tabi önde birisini gördüğü sürece arkadaşlar otomatik akacak. Çok keyifli yapmışlar. Turchina, vieni. Guarda. Guarda, vieni qua. Vieni. Bakalım Türkiye'nin ilgisini çekecek mi? Bunu bir kenara koyacağım. Bunu da bir videosunu çekeceğim. Ama inanılmaz mantıklı. Keşke bu ürünü daha önce alsaydım. Su pınarı akıyor. Burada tabi dediğim gibi arkadaşlar şurada bir sensör var. Sensör gördüğü sürece akmaya devam ediyor. Tabi şu anda karşında bakalım şu sensörü şöyle bir çıkartalım buradan. Bu sensörü illa buraya takmanız gerekmiyor. Başka yere de takabilirsiniz arkadaşlar. Duvara monte edebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Sensörü bu tarafa doğru çevirirsem önde bir şey olmazsa durması gerekiyor normalde. Büyük bir ihtimal durur. Yani sen kediniz ya da köpeğiniz geldiği anda su akmaya devam edecek. Buraya iki tane arkadaşlar şurada çıkış var. Su çıkışı aşağı iniyor. O da filtreye gidiyor. Filtreden de temizlenip tekrar motor sayesinde buraya geçiyor. Ben çok beğendim ürünü. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çok kısa bir video olacak. Şimdi bakalım Türkina beğenecek mi beğenmeyecek mi? Bir yere koyalım. Oradan da siz Türkina izleyin. Bakalım nasıl hareketler yapacak. Umarım Türkina bunu beğenir de suyundan buradan içmeye başlar. Neyse onu videonun sonunda izleyeceksiniz. Bakın durdu. Bu arada kimse olmadığı için önünde durdu. Hemen elimi koyuyorum ve sensör algıladı. Tekrar çalışmaya başladı. Demek ki sensörün belli bir dakikası var. O dakikaya kadar çalıştırıyor. Kimseyi görmeyince de o dakikadan sonra kapanıyor. Çok güzel bir ürün. Çok beğendim. Umarım Türkiye'de bunu beğenecektir. Bu tarz faydalı bilgileri kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi, bu ürün için aklınıza takılan soruları yorumlara yazmayı da unutmayın. İtalya'dan herkese kucak dolu sevgilerle.